Kanalımdan sevgiler arkadaşlar. Tavada ocak üzerinde kadayıf yapacağız. Tepsimize birer parça tereyağımızı koyduk. Kadayıfımızı şöyle alıyoruz. Artı şeklinde bir alta koyarak, bir de üzerine kadayıf koyarak ortasına ceviz, bunu artı şeklinde katlıyoruz arkadaşlar. Kadayıfımızı artı şeklinde katladığımız kadayıfımızı yağlanmış tepsimize bastırarak koyacağız. Ocağımızın kısık ayarında kadayıfımızı kızartacağız. Arkadaşlar biraz tereyağı koymuştuk biliyorsunuz alta. Üstüne, üstünden biraz da bir yarım çay bardağı kadar da sıvı yağımızı ekleyelim. Kadayıfımızı kızartalım. Diğer tarafta iki su bardağı toz şeker, iki su bardağı su koyarak kıvamlı bir şerbet yapıyoruz. Bir dilim de limon attık. Kıvamlı bir şerbet kaynattık. Evet arkadaşlar, kadayıfımıza e, bir çay bardağından biraz eksikti sıvı yağımızı veriyoruz ve kısık ayarda kadayıfımızın altını ve üzerini güzelce kızartacağız. Kadayıfımızı kızartalım. Çevire çevire tepsimizi çevirerek kadayıfımızı böyle her tarafını çevirerek kızartacağız. Kadayıfımızı kızartıyoruz. Arkadaşlar şöyle alt tarafını göstereyim size. Alt tarafı kızardı. Bir spatula yardımıyla çevireceğiz. Diğer tarafını kızartacağız. Bu arada şerbetimiz de soğuyor.
İkisini de soğuk olarak vereceğiz. Kadayıfımız hafif ılık olabilir ama şerbetimiz soğuk olacak. Çevirelim. Şimdi arkadaşlar diğer tarafını kızartacağız. Gayet güzel kızardı. Çok gür ateş olmasın ocağınız. Şöyle orta ayarda kızartabilirsiniz. Kızaran kadayıfımız soğumaya bıraktık. Soğuyun, soğuduktan sonra şerbetini vereceğiz. Arkadaşlar soğuyan kadayıfımıza şerbetimizi veriyoruz. Yalnız şerbetimizi güzel koyu yapalım. İkisi de soğuk olacak. Kadayıf hafif de ılık olabilir yine. Kadayıfımızı iyice çeksin. Şerbetimizi dilimleyelim. Evet arkadaşlar, kadayıfımızı kızarttık, şerbetimizi döktük. Bakar mısınız? Yakın çekim göstereyim size. Şöyle arkadaşlar. Çok pratik ve çok güzel. Denemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ocak üzerinde tavada kadayıfımız. Gayet yakın çekim yapıyorum arkadaşlar. Çıtır çıtır. Bakar mısınız? Çıtırtısına. İçi yumuşak, dışı çıtır çıtır bir kadayıf.